Cuma günü oynayacağımız karşılaşmada bizim adımıza birkaç tane önem arz ediyor. Biliyorsunuz Süper Lig'e çıktıktan sonra Galatasaray tek puan alamadığımız takım istatistik olaraktan. Bundan dolayı bunu çok değerli ve çok önemli görüyoruz. Ve Samsunspor'un son sezonlarda yani gelişimini gördüğünüzde ki biz bu oynayacağımız karşılaşmada mutlaka puanlarla döneceğimize inanıyoruz. Yani geçtiğimiz sezonki karşılaşmayı tekrar hatırlayacak olursak orada bir haksız yapılan Satka'ya faul sonucu yemiş olduğumuz bir üçüncü gol vardı. Onun haricinde gayet bir olumlu karşılaşma oynamıştık. Burada tabii önemli olan kısım şu, biz çıkıp en iyi şekilde oyunumuzu oynayacağız. Oyun olarak bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası ama biliyorsunuz son günlerde hakem kısmı önemli rollerden bir tanesi olacaktır bu karşılaşmada. <clears throat> Biz bugüne kadar en ufak hakemlerle ilgili olumsuz bir şey söylemedik. Çünkü sadece sahaya konsantre olduk. Sadece ona odaklandık. Ama açıkçası beni şahsen <clears throat> tek endişelendiren konu maçın yönetimi olacak. Çünkü iki sezon üst üste yaşamış olduğumuz bir tecrübe var orada. Oyun olarak hiçbir şekilde rakibe saygı duyaraktan, tabii ki her rakibe saygı duyduğumuz gibi Galatasaray'a da saygı duyuyoruz. Oyun olarak bizi yenebilirler. Onda sıkıntı yok. Ama önemli olan diğer kısımlarda bize dezavantaj sağlanmasın yeter ki. En güzel şekilde çıkıp mücadelemizi oynayacağız. Ve bugüne kadar almış olduğumuz sonuçları da taçlandırmak istiyoruz.